Çukur'un yirmi dokuzuncu bölüm fragmanı dün akşam yayınlandı. Fragmanda verilen bomba detaylardan size bu videomuzda bahsedeceğiz. Ancak videoya geçmeden önce lütfen kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Evet, Cumali amca Vartolu'yu karşısına aldı ve bu gidişle sözünde duramayacağını söyledi. Cumali amca artık Yamaç veya Yamaç'ın tarafına geçen herhangi birinin ona karşı yapacağı hamleye kayıtsız kalmayacak ve direkt hamlede bulunacak. Hamle dediğimize bakmayın, direkt öldürmeye çalışacak, vedalar yavaş yavaş başlayacak. Buna ilk olarak yeğen Cumali Koçovalı'yı ekleyebiliriz. Aliço evini geri almak için küçük Cumali'den yardım isteyecek. Bildiğimiz gibi yeğen Cumali geçen bölüm annesinin de Cumali amcayla dans etmesine tahammül edemedi. Cumali Koçovalı büyük bir hırs ve kin ile Aliço'nun evini geri almaya çalışacak. Ancak ne yazık ki ilk hamlesinde başarısız olabilir. Bildiğimiz gibi Çukur'da önemli karakterler ölmeden önce ön plana çıkarılır. Küçük Cumali Aliço'nun evini ilk hamlede alamayacak. Bu başarısız hamlesi ona pahalıya patlayabilir. Amca Cumali onun ailesine zarar vermek isteyecek. Çünkü Yamaç ve Cumali'nin en hassas noktaları kızları ve eşleri. Amca Cumali, yeğeni Cumali'nin küçük kızı Asiye'yi bir plan ile kaçırabilir. Bunun üzerine yeğen Cumali eski acımasız ve intikam haliyle yanıp tutuşan Cumali Koçovalı haline geri dönerek Aliço'ya evini geri vermesi bekleniyor. Amcaya büyük zararlar vermesinin ardından amca tarafından öldürülerek önümüzdeki bölümlerde veda edebilir. Fragman sonunda gördüğümüz gibi geçen analiz videomuzda bahsettiğimiz olay gerçekleşip Vartolu ve Yamaç düşman oluyor. Vartolu Yamaç'a düzeni bozmaması için telkinde bulundu. Yamaç tabii ki de bu uyarılara kulak asmayıp Çukur'u eski haline getirmek için savaşa devam edecek. Yamaç'ın mezarlık sahnesinde Vartolu'ya sert bir konuşma yaparak yanlış tarafta olduğunu söylemesi bekleniyor. Yeni dizi analiz videoları için kanalımıza abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın.